Evet, ikinci bölümde karşınızdayım. Şimdi tekrar ee, istasyondan açtım oyunu. Biraz şeyin sesini kısalım. Trenlerin kısmı çok bağırıyorlar. Ee, istasyonda biriken bedava ürünleri toplayarak başlıyorum. Ee, aynı zamanda e, çelik fabrikasında çelikler e, yüklemiştik en son hatırlarsanız. Bu çelikleri de topladım. Tabii yeni çelik üretimini hemen e, başlatalım. E, şu an kömürüm yetmediği için ikinci seriyi yerleştiremeyeceğim. E, hızlıca bir İngiltere merkezimize dönelim. Bakalım durumlar ne alemde. Hemen durumları incelemeden önce tabii ki konuşmadan bile önce trenleri çalışır durumda tutmak lazım. Ee, bir gelenek olarak, bir standart olarak diyelim. Tamam, şu kaydedici işaretini de kenara çektim. Siz görmüyorsunuz tabii orada ama. Ee, şimdi duruma bakacak olursak tabii çok uzun süre beklemedim. Yeni bölümü çekmek için enerjiyi de kaybetmek istemedim. Hikayeyi de kaybetmek istemedim. Şimdi biraz neler yaptık? Nasıl bir durumdaydık? Ee, özetleyeyim hızlıca. Ee, bir köprü inşa ettik. Hatta en baştan başlayayım. Ee, rahmetli dedemizden bir tren e, istasyonu devraldık. E, rahmetli olduğunu tam tabii açıkça ifade etmediler ama kaybın için üzgünüz falan dediler. Daha ne desinler. Ee, bu tren istasyonunu aldığımızda bir tane istasyonumuz vardı sadece. Kömür madeni bile yoktu. Ee, yavaş yavaş kömür madenini, e, efendim karşılığındaki rayları, bu arada bakın trenler birbirini bekliyor falan. Bence çok güzel bir detay olmuş. Çok güzel görünüyor yani. E, kömür madenini, demir cevherine giden rayları, demir cevherini, e, efendim buradaki karşıdaki köprüyü ve e, Sayın İngiltere Kraliçesi'nin e, istediği kraliyetle ilgili bazı e, yapıları burada oluşturduk. Daha sonra kendisi de e, her dört saatte bir bir tren gönderip e, bizim buradan altın almamıza müsaade ediyor. E, güzel iş. E, hani koskoca kraliçesinin verdiğin ödül bu mu falan demiştik. E, ama e, o da gerçekten güzel ödüller verdi bize. E, oyunun basitçe mantığında da dediğim gibi bir madene ya da bir göreve tıkladınız. Bu göreve e, gidecek eşyalar oluyor ya da oradan toplayacağınız madenler oluyor. Her trenin bir kapasitesi var. E, bu kapasite e, miktarına oranlı olarak işi gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Buraya sevki onayladım. E, biraz da demir alalım. Demir e, ocağına da sevki yolladım. E, tabii trenleri burada e, klasik bilmeyenler için e, hızlıca göstereyim. E, trenlerin burada klasları var. E, burada gördüğünüz gri, mavi, mor, sarı e, gittikçe daha e, nadir trenler ve e, trenler nadirleştiklerine göre daha güçlü hale geliyorlar. Güç dediğimizde şu trenin taşıma kapasitesi. Başlangıçta bir e, gri trenin dört, e, bir mavi trenin altı, bir mor trenin on iki ve bir sarı trenin ki bende henüz şu an yok, yirmi taşıma kapasitesi var ve e, bu bölüden sonra gördüğünüz kısımlar trenin maksimum taşıma kapasitesini gösteriyor. Mesela griler en fazla yirmiye yükseltilebiliyorlar gibi.
E, ben ilk gri treni, e, başlangıçta bolca gri parçam olduğu için, e, oyunda hızlı ilerleyebileyim diye maksimum seviyeye yükselttim. Bir sonraki yükseltme hedefim açıkçası mor trene yüklenmek. Çünkü altınımı da tasarruflu kullanmak istiyorum. Ama baktım altınım çok, mor parçam az. O zaman mavi parçalara da yüklenerek, mavi trenlere de yüklenerek, e, gelişimimi hızlandırabilirim. Tabi burada bu arkadaşları toplayarak devam edelim. Şu an sadece madenleri dediğim gibi toplamaya devam ediyorum. Biraz, e, kömür eksiğim vardı. O yüzden kömüre daha büyük treni gönderiyorum. E, şimdi buraya bakalım. Burada evet bir, e, istasyon gibi bir şey açılacağından bahsetti bu görevci arkadaş. E, tünel açılıyormuş. Ha. E, bu, burada bir tünel açılacak. Bu tünel için bir parça gönderdik ama burası otuz dakikalık bir görevmiş ve ben yanlışlıkla az sayıda, e, parçayı en güçlü trenimle gönderdim. E, onun gelmesini bekliyoruz. Burada tabii süreleri hızlı ilerletmek için mücevher harcayabiliyorsunuz ama ben şu an bir mücevher harcamayacağım çünkü, e, ileride ihtiyaç duyacağızdır diye buna tahmin ediyorum. E, bu arada tabii şöyle bir şey var. Kaç tane treniniz olursa olsun en azından şimdilik üç tane makinistim var. Bu yüzden, e, sadece tren satın almak, e, işleri hızlandırmaya yetmiyor tek başına. Şimdi isterseniz biraz da bir göreve odaklanalım. E, bu arkadaş bu kanyonda yeni bir maceranın, e, şey bu kanyon yeni bir maceranın yolunu engelliyormuş. E, bunu işe alan Dük öyle söylemiş. E, tamam, ne yapalım? E, açmak için neye ihtiyacın varsa ona bakalım. Bu arada Dük ve Viyadük kelimeleri umarım bir şakanın parçası değildir. E, bence çok komik değil ama yine de fark edilen bir unsur. E, tabi burada bu geliştirme için ihtiyaç duyulan demirleri sevk ettim. Tabi, e, paralelde başka neler yapabiliyoruz? Burada, e, efendim istasyona gidebiliyoruz. Bu, bu iş gösterdiğim alanda. E, buradaki, e, noktaya tıklayarak diğer dünyalara, buradan görevlerin listesine, depomuza, hemen depomuzu açalım mesela. Şu an çokça çeliğimiz var. Bir miktar kömür ve demirimiz var. E, trenlerimizin deposuna ulaşabiliyoruz buradan. Bu ana sayfa işaretlemiş. İstasyona götürüyormuş bizi. Çok güzel. E, tam zamanında geldik bu arada. E, biraz daha, e, çelik üretmeye devam edelim. E, bu istasyonda da anlamadığım sıklıkta çıkan bir şekilde burada ödüller çıkıyor. Şu an videoyu izlemeyeceğim ama, e, başka zamanlarda ödüller çıkıyor. Bu ödüllere toplayabiliyorsunuz. Hemen, e, şeye geri dönelim. Şu çeliği topladıktan sonra. Heh, buradan toplayacağız. E, dünyamıza geri dönelim. İngiltere'ye. Ve bolca demir toplayalım. Çünkü demirimiz bitti. Bu arada depoda şey mümkün değil, onu kontrol etmiştim. Yani çelik var. Çeliği direkt satabiliyor muyum? Satamıyorum. Ee, maalesef.
Bir de tabii e, alışveriş alanı var. Burada e, reklam izleyerek parçalar satın alabiliyorsunuz. Parça sandıkları alabiliyorsunuz. Tren sandıkları açabiliyorsunuz anahtarla beraber. E, tabii parayla satın almalar var. Altın satın alabiliyorsunuz. E, sevk memuru satın alabiliyorsunuz. E, altıncı seviyede dört yüz çelikle satın alabiliyormuşum. Şu an çelik biriktirmek mantıklı gibi görünüyor o yüzden. Ya da yüz mücevherle. Mücevher çok e, değerli bir şey. Mücevheri açıkçası harcamamaya çalışmak istiyorum mümkün mertebe. Eee... Şimdilik durumlar böyle. Sevk memurlarını da satın almayacağım. Mümkün mertebe bedava şeylerle ilerlemeye çalışacağım şimdilik. E, bir taraftan trenlerimizin biriyle şu görevi tamamlayalım. Bir taraftan da öbür trenimize tabii ki demir cevherini toplamaya devam. Tabii bunlar tamamlanırken tekrar bir şeye dönelim. İstasyona dönelim. Hem bedava bir şey yakalayabilecek miyiz? Yakalayamadık henüz. Hem de bir çelik daha üretebiliyor muyuz? Hmm. Yeni bir çelik üretmem için on birim demire ihtiyacım varmış. Bu arada çelik için çok fazla kömür gidiyor. E, bunu aklında tutmak lazım. Burada da başarılarınıza göre şey topluyorsunuz. Dökümhanede herhangi bir üretimi beş kere tamamladım. Topladım. İstasyondaki düdüklere dokun on kere diyor. Düdük çıkmıyor ki be güzel kardeşim. Evet, burada. Hmm. Tabii burada şeymiş, ben e, farklı söyledim. Bu ne? E, düzenleme falan filan diyor. Seviye. E, bunlara topla. Araştır. Topladık. Güzel. Burada bir şeyler topladım, bilmiyorum şu an. Kendi kendine seviyem yükseldi. E, hemen görevler için şehrimize tekrar geri dönelim. Ülkemize, İngiltere'ye. Sevgili İngiltere e, kraliçesiyle karşılaştık geçen bölüm. E, vardı. Bu bölümde bakalım kendisiyle konuşma şerefine nail olacak mıyız? E, burada hemen bize anahtarlarımızı verdi. Güzel. Anahtar severiz. Bu arada beşinci seviyeyi tamamlamak üzereyiz. Çok yaklaştık. Ee, yeni görevi okumadan önce ben çok hızlı bir kömür madenine sevkiyat yollamak istiyorum. Çünkü biraz sonra çelik yapmak isteyeceğiz. Elimizde yeterince kömür yok. Ee, <clears throat> o otuz saniye içerisinde trenler çalışa dursun değil mi? Burada hızlı ilerlemek için güzel olur. Hemen bakalım ne istiyor bu arkadaş bizden. Kanyonun üstünden geçen bir viyadük inşa etmek istiyorsak sütunlar somut planımız olmalıdır. Muhtemelen çelik isteyecek bizden. Aa, kömür istedi. Çok ilginç. Sütun için kömürü ne yapacaksın? Ben çelikten yaparsın diye düşünmüştüm. Tamam, kömürse kömürdür. Ee, yapacak bir şey yok. Kömür ihtiyacını karşılayalım senin. Ama tabii önce biz kendimiz karşılayalım yani. Bize bu kadar kömür yok. Hemen kömür toplamaya devam. Bu arada sanat tarzından geçen bölümde bahsetmiştim. Yani bilmiyorum, çok güzel görünüyor. Yani şurada yüzen bir teknecik, botçuk bile, bu da çok güzel. Kuşlar uçuyorlar falan. Ee, yani tatlı bir tarzı var ve aynı zamanda trenler hareket ediyorlar. Birbirlerini bekliyorlar. Yani şeylere geldikleri zaman. Bunlar bence güzel, keyifli detaylar. Ee, Tabii herkes aynı sanat tarzını beğenmeyebilir ama burada ben biraz daha kömür toplamak istiyorum şu görevi yapmadan önce. E, çünkü çelik için elimde yeterince e, kömür olması lazım. Hemen istasyona gittik bu arada. Hani belki toplayacak düdük buluruz diye bir düdük bulduk. Evet, iki tane de çelik kazandık bu sayede. Ee, ben çelik üretimini devam ettireceğim. Açıkçası arkada dursun istemiyorum. dört yüz çeliğe şey satın alacağız daha. Ee, biz daha kömür toplarız. Bir şey olmaz. altmış kömüre ulaşamazsın. Şu an ulaşamadık altmış kömüre. elli dört oldu. Bu altı ile bunu toplayalım. O altmışa çıkar. Ben bu on ikilikle sevki... Aa, istasyona basmayacaktım. Yanlışlıkla oldu. Ben bu on ikilikle nasıl olsa altmışa tamamlanmış olacak. Ve hemen sevklere başlayayım. Bu arada günün sonunda şey o kadar fark etmeyecek. Yani şöyle düşünün. E, efendim şu an o altılıyı da buraya gönderseydim, daha sonra sevklere başlasaydım, o zaman elimde fazladan kömür olurdu ama o kömüre de zaten ihtiyaç duyacağım. Falan filan. Sadece nasıl zevk alıyorsanız öyle oynayın. Bu arada topla dedi, çok hızlı bir şekilde toplayalım ve buradan göndermeye devam edelim o zaman. Tabi buradaki tek problem şu, süreler asenkron olunca ben hiç sevmiyorum. Ee, yani çok büyük bir problem değil tabii ki ama ben hoşuma gitmiyor. Bu arada muhtemelen görev listesinden buradan yapabiliyorum bu işlemi. Hiç İngiltere'ye gitmeden diyecektim. Değilmiş. Beni doğrudan İngiltere'ye gönderdi. Bu arada sistemi de bir taraftan anlamaya çalışıyoruz. Bu arada burada tabii e, bakın bir tünelle karşıya geçebiliriz. Burada yıkık bir kale var. Yani oyun biraz daha büyüyecek belli ki. Bu taraflarda haritanın çok bir şey görünmüyor. Ama tabii e, ne çıkacağı hiç belli olmaz. Bir anda bize kendisi inşa ettirtir. Ya bir işte ormanları kesmek için bir kerestehane falan bir şey yapalım diye. Gerçek hayatta ormanların kesilmesine karşıyız. Yani endüstriyel amaçla yetiştirilen ormanlar hariç. Ya bunların hep planlı yapılması lazım. Dikkatli yapılması lazım. beş dakika sonra bu arkadaşın görevi bitecek. Ödül de çok kötü bir ödül ama arkasında inşallah büyük bir tesis açılacak diye ümit ediyorum. Bir taraftan ayarlara bakalım. Oyunun ayarlarına. E, sesler açık. Müzik bence güzel bir müzik. O yüzden ben açık tutuyorum. Gyro, yani dünyaya bakmak için gyro güzel değil. E, bir kalite tercihi yaptırtmıyor ama oyunun grafikleri güzel görünüyor bence zaten. İhtiyaç yok. E, dilimiz Türkçe. Yani yabancı dilde oynamaya. E, en azından şu an için yani tabirlerde bir tuhaflık görmüyorum ben. O yüzden ana dile İngilizce çevirmeye bir ihtiyaç duymadım ama eğer yani kötü çeviri görürsek daha iyi olması için belki İngilizce oynayabiliriz. Ee, evet, bu arada bu görev için şu trenimizi de yola çıkartalım. Ve paralelinde boşta bir tane makinistimiz kaldı. Onu da kömür toplamaya yollayarak kullanalım. Ee, buradan hemen çok hızlı bir daha istasyona bir gidelim bakalım. Belki toplayacak bir şeyler vardır. Beleş bilirsiniz. Beleş her zaman severiz. Evet, çelikleri topladık. Çeliklerimiz de hiç fena gitmiyor bu arada.
Bedava bir şey var mı? Bedava bir şey şimdilik çıkmıyor. Burada da geliştirilecek bir sürü şey var. Yani işin, e, istasyonun içi gerçekten bir koca şehir gibi. İlginç bir şekilde. Evet. Bu görevden güzel bir ödül alacağız şimdi. yirmi beş anahtar. Hem beş seviye olacağım. Evet. Hem de bir yerler bir yerler açıldı. Yeni fabrika, demir tozu, mücevher, anahtar, altın. Güzel. Tabii ki güzel. Ee, haberler falan çıktı şurada. Tabii trenler boşa gitmesin önce. Dük dedi ki viyadüğün nereye varacağına inanamayacaksınız ve sonra bana söylemedi. Bu arada bu iş için sadece nadir trenleri kullanabilirsiniz. <laughs> Çok kötüymüş. Ama altı birimlik nadir trenim zaten var. Yolladık ve otuz dakika dedi. Şu an nadir trenimi de bloklamış oldum. Ama şuradan e, bir arkadaşın üç dakika sonra öbür trenimizi gönderecek arkadaş. E, hemen şu şeylere bakalım. Bu haberler neymiş? Haberlerde bir şey toplayacak mıyız yani, ona bakıyorum. Feedback istiyorlarmış bizden, geri bildirim istiyorlarmış. Ödül vermeyeceksem e, geri bildirimi daha sonra vereceğim diyelim. E, bir temel konteyner bakalım, güzel bir tren aç- açabilecek miyiz? Bir temel konteyneri bir daha deneyelim. Hadi şöyle güzel bir nadir tren. Evet. Evet. Yani efsanevi değil. En, yani ama nadir tren. Güzel. Ee, hemen bu tren kısmını kapatalım. Ve şu şeylere bakalım. Bu arkadaşlar neymiş? Stonehenge mesela. Ben buraya hiç bir şey çıkacağını zannetmiyordum. E, bu tarihi eserler var İngiltere'de, biliyorsunuz bu kayalar. Kim bilir e, hangi medeniyetin aslında ama bu arkadaşlar değerlendiriyor. Ben arkeolog Anna. Tamam. Lütfen Stonehenge'i kurtarmamda bana yardım et. Buraya bir fabrika inşa edemezler ama biz fabrika yapmak istiyorduk. Çelik ulaştırmak için trene dokun. Dokunalım. Bakalım Anna. Sen bize güzel şeyler verirsin bu çelik karşılığında diye ümit ediyorum. Evet, bu arkadaşa da otuz dakika tren bağladık. Stephenson. Stephenson değilmiş. George Stephenson. Tanıştığımıza memnun oldum. Ben demiryollarının babasıyım ama bana George diyebilirsin. Yani ne, ne diyeceğiz? Baba mı diyeceğiz? Müslüm müsün? Arkadaşım ol ve bana biraz destansı trenlerden gönder. otuz dakikalık bir seyahat açıkçası bölümün içinde göndermek istemiyorum. Bölümün sonuna doğru gönderip eee, bir sonraki bölüme kadar da bir ara veririm. Eğer öyle olursa. Şimdilik göndermeyeceğim. Bölüm sonuna doğru gönderirim. Bütün trenlerimizi bağlamayalım. Bir dakika sonra bu arkadaş gelecek ve bu arkadaşın gelmesiyle beraber e, iki trenle devam ederiz. Bundan sonra böyle otuz dakikalık görevleri hep bölümün sonunda yapmak istiyorum. Bu arada bana bir yıldız gösteriyor. Neymiş? Güzel bir teklifimiz var diyor. altmış liraya. Yani ben bu oyunda e, oyun verme, e, para ödemek istemiyorum açıkçası. O yüzden almayacağım. Parasız da birlikte geliştirebileceğimizi e, düşünüyorum. Buna eminim hatta. Böyle söyleyeyim.
Bu arkadaş elli saniye sonra buradan gelecek. Peki boşta bir trenimiz var değil mi? Bu treni göndermeye devam edelim. Bu arkadaşın işini bitirelim. Tabii istasyonda bedava şeyler toplamaya devam. Buraya geleceğim. Belki bedava bir şey vardır diye bakayım dedim. Evet. Maden toplamadık tabii. Yavaş yavaş biz gidelim. Demir tozu fabrikası gibi bir şey açıldı demişti. Bu neymiş bakalım. Hmm, demirden demir tozu yapabiliyorum. Şu an bu açık değil. Demir toplayacağız demek ki biraz sonra. Hemen dünyaya bir dönelim bakalım ya. Hem büyük trenimiz belki gelmiştir. Büyük trenimizin gelmesine on dört saniye var. O da güzel bir görev getirecektir bize. Bu arada kömür madenine gitmek otuz saniye. Demir, demir cevherine gitmek otuz saniye. Buraya gelmek de otuz saniye. Bazı yerlere gitmek daha uzun sanki. Çok az ödül aldık. İnşallah güzel bir şey açılır karşılığında. Ne diyor? Tepenin içinde tünel kazmak için şimdiye kadar en iyi fikrim oldu. Tamam, hiçbir şey ters gidemez. Tamam. Bir saat. Bir saat istiyor benden. Bir saat için şu an bir tren vermeyeceğim. Evet. Bazı şeyleri geliştirmek. Ya muhtemelen burada şey var tabii, yani işin içinde elmas harca harca hızlandır ama biz öyle çalışmayacağız. Ee, bu arkadaşın cümlelerini okumadan önce hızlıca bakın. otuz iki birim. Yani iyi tren kötü tren arasında bayağı bir fark var bu arada. Bu arkadaşın ne istediğine şimdi bakalım. Bu iş için efsanevi trene ihtiyacımız olacak. George Thompson'ın bir tane inşa ettiğini duydum. Evet. Yani bana diyor ki George'un işini yap. Tamam mı? Destansı trenle George'un işini yap. George sana bir tane efsanevi tren verecek. Efsanevi trenle de benim işimi yap diyor. Şimdi bir şey toplayalım ya biraz. Altı demir. Arkada çünkü demir tozu falan da yapacağım. Olmazsa bu bölümü biraz kısa tutarız. Ee, bu trenleri güzel yerlere, güzel değil aslında çok trenleri de. <clears throat> Trenleri buralara yollarız. Sonraki bölümü de trenlerimiz geldikten sonra çekeriz. Bu çelikleri bir toplayalım. Ya ben bu çelikleri şu an çalıştırmak istiyorum ama muhtemelen demir tozuna daha çok ihtiyacımız olacak. O yüzden önce bir demir tozuna çalıştıralım. Ve bir düdük daha topladık. Güzel. Yani tabii ki videoyu izlemek istemiyorum. Bilerek videoyu almayacağım önce. Ve bütün bu arada süreci, bütün progresi sizlerle beraber görmek istiyorum arkadaşlar. Şey yapmak istemiyorum. Yani işte ben kameranın arkasında biraz oynadım, oyun buraya geldi demek istemiyorum.
Ee, o yüzden dediğim gibi bazı stratejik hamleler yapmamız gerekecek. İşte oyundan çıkarken bunu basayım gibi. Baktık bu arada oyun işte efendim çok ilerlememizi müsaade etmiyor. Ee, o zaman bu uzak görevlere hemen arkadaşları yollarız ve bir ara veririm. E, ara veririz. E, tabii siz yapmak zorunda değilsiniz ama ben bir ara veririm ve öyle devam ederiz. Ya bu arada geçişleri falan gerçekten beğendim. E, oyunla da tabii ki bir sponsor anlaşmamız yok. Yani sanat tarzını beğendim. Çizimci arkadaş şey yapmak istemiyorum. Çok kullanmıyor bunlar. Benzer öğeleri tabii kopyalamışlar. Arka arkaya koymuşlar falan. Bunlar normal. Yani bütün ağaçları tek tek yaratmamışlardır diye tahmin ediyorum. İngiltere'ye dönelim. Bu arkadaşlar toplayalım. Ve artık ufak ufak depomuz da dolmaya başladı. Ve buralara e, birilerini göndermek gerekecek. Ee, isterseniz şey yapmayalım. Buradan ne çıkacaktı buranın sonunda? Tepenin tünel. Ne yapalım biliyor musunuz? Ya biz bunları hızlıca gönderelim. Destansı tren gönderelim. Yarım saat sonra buluşuruz sizlerle. Çünkü bu arkadaş da yirmi üç dakika bekleyeceğiz. Hatta buna da bir saatlik işi yapalım. Ben şimdilik bu bölümü yirmi dakikada tutalım. Ee, ben bir ara vereyim. Trenlerimiz geldiğinde ödülleri birlikte toplar, e, oyuna beraber devam ederiz.